Hukukçular Derneği'nin mesleğini icra ederken saldırıya uğrayan bütün meslek erbaplarına karşı yapılan şiddeti kınadığını, insanın insana karşı yaptığı her türlü şiddeti kınadığını belirterek bu dikkatle dinlemenizi istirham ediyorum. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümü. Bu vesileyle şehit olan meslektaşımız ve tüm şehitlerimizi de Allah'tan rahmet diliyoruz. Hukukçular Derneği'nin Avukat Hakları Komisyonu Başkanı olan Oğuzhan Efe Üstadımız, meslektaşımız bu hunharca, vahşice yapılan saldırı ve cinayetle alakalı kınama metnimizi sizinle paylaşacak.
16 Mart 2021 tarihinde meslektaşımız Avukat Ersin Arslan, Kocaeli iline bağlı Gebze Adliyesi sınırlarında kamu görevini ifa etmekteyken uğramış olduğu silahlı saldırı sonucu katledilmiştir. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve meslektaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Unutulmamalıdır ki burada saldırıya uğrayan sadece Ersin Arslan değil, aynı zamanda avukatlık mesleğidir. Avukatlık, kamu hizmeti ve serbest bir meslektir. Avukatın ifa ettiği görevi, kamu görevi, vatandaşın hak ve hukukunu korumak, adaletin tesis edilmesine katkı sunmaktır. Söz konusu saldırı, müvekkilini temsil ettiği için hak arama özgürlüğüne ve kamu görevini ifa eden mesleğe yöneldiği için de kamu görevine yöneliktir. Bilinmesi gerekir ki herkesin savunma hakkı vardır ve kutsaldır. Bu hak yasalara uyarak gerçekleştirilmelidir. İhkak-ı hak kabul edilemediği gibi hak arama yollarının güç kullanarak engellenmesi de kabul edilemez. Son bir yıl içerisinde sadece kamu görevini ifa ettiği için görev esnasında yüzlerce meslektaşımız saldırıcı sonucu yaralanmış veya katledilmiştir. Söz konusu şiddet ve cinayetlerin önlenmesi için çalışmalar yapılması elzemdir. Bu hususta ivedilikle şu hususların yapılmasını beklemekteyiz. 1. Avukata yönelik şiddet eylemleri daha ağır şekilde cezalandırılmalı ve kamuoyu bu hususta uyarılmalıdır.
2. İcra ve İflas Kanunu uyarınca yapılan haciz ve muhafaza işlemlerinin yürütülebilmesi amacıyla adliyelerde adli kolluk yapılanması oluşturulmalı. Aksi talep edilmedikçe bu kolluk güçleri haciz ve muhafazaya eşlik etmelidir. Devlet memurlarının ve avukatlarının yaşam hakları tehlikeye atılmamalıdır. Kamu görevini ifa etmekteyken öldürülen diğer tüm kamu görevlileri gibi kamu görevinin ifası sırasında öldürülen avukatlara da şehit olarak kabul edecek yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Vefat edenlerin eşleri, eşi ve çocukları maddi ve manevi destek olunmalı ve manevi şahsiyetleri yaşatılmalıdır.
İçerideki açıklamayı çekiyorum abi. Döneceğim. Arayacağım seni abi.
4.
Abi gitme, başlayacak.
Avukatların kamu görevi nedeniyle işlemiş olduğu iddia edilen suçlarla ilgili olarak Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandıkları gibi avukatlara karşı işlenen suçlar da suçun niteliğine bakılmaksızın ağır ceza mahkemelerinde görülmesi gerekmektedir. 5. Adaletin tecelli etmesinde milleti temsilen savunma ve sav makamı icra eden avukatın tüm adliyelerde bulunan adalet komisyonlarında temsili sağlanmalıdır. 6. Özellikle televizyon yayınlarında avukatın olmaksızın şüphelinin ifadesinin alınmasının hukukun temel kuralı dikkate alınmayarak ifadeye avukatın katılmasının istisna olduğunu gösteren veya avukatı aşağılayıcı, itibarını sarsıcı yayın ve sahneler RTÜK tarafından engellenmelidir. Adaletin tecellisi için çalışan avukatlık mesleğine ve saygınlığına karşı hemen hemen her gün bir saldırıda bulunur ve bu meslek yaşanamayacak hale gelirse vatandaşın da hak ve hukukunu savunma imkanı kalmayacaktır. Unutulmamalıdır ki avukatlık mesleği yargılamanın asli unsurudur. Avukat olmazsa adalet de olmaz.